Çılgın Fizikçiler ve Bilim İnsanları 8. yaşını 8 kitap çekilişiyle kutluyor. Hawking'den Zamanın Kısa Tarihi, Einstein'dan İzafiyet Teorisi, Dawkins'ten Gen Bencildir, Davenport'tan Uzay Baronları, Feynman'dan Keşfetmenin Hazzı, Şengör'den Bilimin Büyüsü, Eagleman'den Beyin, Goldberg'den Evren Kullanma Kılavuzu. Detaylı bilgiler yorumda ve açıklamada. Bilimle kalın.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. 'Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control.